Birden fazla çalışan temsilcisinin bulunması durumunda baş temsilci, çalışan temsilcileri arasında yapılacak seçimle belirlenir. Çalışan temsilcileri tehlike kaynağının yok edilmesi ve tehlikeden kaynaklanan riskin azaltılması için işverene öneride bulunma ve işverenden gerekli tedbirlerin alınmasını isteme hakkına sahiptir. Görevlerini yürütmeleri nedeniyle çalışan temsilcileri ve destek elemanların hakları kısıtlanamaz ve görevlerini yerine getirebilmeleri için işveren tarafından gerekli imkanlar sağlanır. İş yerinde yetkili sendika bulunmaması, bulunması halinde iş yeri sendika temsilcileri çalışan temsilcisi olarak da görev yapar. Üçüncü bölüm. Konsey, Kurul ve Koordinasyon. Ulusal İş Sağlığı ve Güvenliği Konseyi Madde yirmi bir. Ülke genelinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili politika ve stratejilerin belirlenmesi için tavsiyelerde bulunmak üzere konsey kurulmuştur. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu madde yirmi iki. elli ve daha fazla çalışanın bulunduğu ve yer altın ve altı aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerinde işveren, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalarda bulunmak üzere kurul oluşturur. İşveren, iş sağlığı ve güvenliği mevzuatına uygun kurul kararlarını uygular. altı aydan fazla süren asıl işveren, alt işveren ilişkisinde bulunduğu hallerde asıl işveren ve alt işveren tarafından ayrı ayrı kurul oluşturulmuş ise faaliyetlerin yürütülmesi ve kararların uygulanması konusunda işbirliği ve koordinasyon asıl işverence sağlanır. Asıl işveren tarafından kurul oluşturulmuş ise kurul oluşturulması gerekmeyen alt işveren koordinasyonu sağlamak üzere vekaleten yetkili bir temsilci atar. İş yerinde kurul oluşturulması gerekmeyen asıl işveren, alt işverenin oluşturduğu kurula işbirliği ve koordinasyonu sağlamak üzere vekaleten yetkili bir temsilci atar. Kurul oluşturması gerekmeyen asıl işveren ve alt işverenin toplam çalışan sayısı elliden fazla ise koordinasyon asıl işverence yapılmak kaydıyla asıl işveren ve alt işveren tarafından birlikte bir kurul oluşturulur. Aynı çalışma alanında birden fazla işverenin bulunması ve bu işverenlerce birden fazla kurulun oluşturulması halinde işverenler birbirlerinin çalışmalarını etkileyebilecek kurul kararları hakkında diğer işverenleri bilgilendirir. İş Sağlığı ve Güvenlik Koordinasyonu madde yirmi üç. Aynı çalışma alanını birden fazla işverenin paylaşması durumunda işverenler iş hijyeni ile iş sağlığı ve güvenliği önlemlerinin uygulanmasında işbirliği yapar. Yapılan işin yapısı göz önüne alınarak mesleki risklerin önlenmesi ve bu risklerden korunulması çalışmalarını koordinasyon içinde yapar. Birbirlerine ve çalışan temsilcilerini bu riskler konusunda bilgilendirir.
Birden fazla iş yerinin bulunduğu iş merkezleri, iş hanları, sanayi bölgeleri ve siteleri gibi yerlerde iş sağlığı ve güvenliği konusundaki koordinasyon yönetim tarafından sağlanır. Yönetim iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönünden diğer iş yerlerini etkileyecek tehlikeler hususunda gerekli tedbirleri almaları için işverenleri uyarır. Bu uyarılara uymayan işverenleri bakanlığa bildirir. Dördüncü bölüm. Teftiş ve idari yaptırımlar, teftiş, inceleme, araştırma ve müfettişin yetki, yükümlülük ve sorumluluğu. Madde yirmi dört. Bu kanun yükümlülük, hükümlerinin uygulanmasının izlenmesi ve teftişi, iş sağlığı ve güvenliği yönünden teftiş yapmaya yetkili bakanlık iş müfettişlerince yapılır. Bu kanun kapsamında yapılacak teftiş ve incelemelerde dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun doksan iki, doksan üç, doksan altı, doksan yedi ve yüz yedinci maddeleri uygulanır. Bakanlık iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenlik konularında ölçüm, inceleme ve araştırma yapmaya, bu amaçla numune almaya ve eğitim kurumları ile ortak sağlık ve güvenlik birimlerinde kontrol ve denetim yapmaya yetkilidir. Bu konularda yetkilendirilenler mümkün olduğu kadar işi aksatmamak, işverenin ve iş yerinin meslek sırları ile gördükleri ve öğrendikleri hususları tamamen gizli tutmakla yükümlüdür. Kontrol ve denetim usul ve esasları bakanlıkça düzenlenir. Askeri işyerleri ile yurt güvenliği için gerekli maddeler üretilen işyerlerinin denetim ve teftişi konusu ve sonuçlarına ait işlemler Milli Savunma Bakanlığı ve Bakanlıkça birlikte hazırlanacak yönetmeliğe göre yürütülür. İşin durdurulması madde yirmi beş. İş yerindeki bina ve eklentilerde çalışma yöntem ve şekillerinde veya iş ekipmanlarında çalışanlar için hayati tehlike oluşturan bir hususun tespit edildiğinde bu tehlike giderilinceye kadar hayati tehlikenin niteliği ve bu tehlikeden doğabilecek riskin etkileyebileceği alan ile çalışanlar dikkate alınarak iş yerinin bir bölümünde veya tamamında iş durdurulur. Ayrıca çok tehlikeli sınıfta yer alan maden, metal ve yapı işleri ile tehlikeli kimyasallarla çalışan işyerlerin, işlerin yapıldığı veya büyük endüstriyel kazaların oluşabileceği işyerlerinde risk değerlendirmesi yapılmamış olması durumunda iş durdurulur. İş sağlığı ve güvenliği bakımından teftişe yetkili üç iş müfettişinden oluşan heyet, iş sağlığı ve güvenliği bakımından teftişe yetkili iş müfettişinin tespiti üzerine gerekli incelemeleri yaparak tespit tarihinden itibaren iki gün içerisinde işin durdurulmasına karar verebilir. Ancak tespit edilen hususun acil müdahaleyi gerektirmesi halinde tespiti yapan iş müfettişi heyet tarafından karar alınıncaya kadar geçerli olmak üzere olmak kaydıyla işi durdurur. İşin durdurulması kararı ilgili mülki idare amirine ve iş yeri dosyasının bulunduğu Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne bir gün içinde gönderilir. İşin durdurulması kararı mülki idare amir tarafından kolluk kuvvetleri marifetiyle yirmi dört saat içinde yerine getirilir. Ancak tespit edilen hususun acil müdahaleyi gerektirmesi nedeniyle verilen işin durdurulması kararı mülki idare amir tarafından kolluk kuvvetleri marifetiyle aynı gün yerine getirilir. İşveren yerine getirdiği tarihten itibaren altı iş günü içinde yetkili iş mahkemesinde işin durdurulması kararını itiraz edebilir. İtiraz, işin durdurulması kararının uygulanmasını etkilemez. Mahkeme itiraz öncelikle görüşür ve altı iş günü içinde kararı bağlar. Mahkeme kararı kesindir. İşverenin işin durdurulmasını gerektiren hususların giderildiğini bakanlığa yazılı olarak bildirmesi halinde en geç yedi gün içinde iş yerinde inceleme yapılarak işverenin talebini sonuçlandırır. İşveren işin durdurulmasının sebebiyle işsiz kalan çalışanlara ücretlerini ödemekle veya ücretlerinde bir düşüklük olmamak üzere meslek veya durumlarına göre başka bir iş vermekle yükümlüdür. Çok tehlikeli sınıfta yer alan ve ihale ile alınan işlerde teknolojik gelişme, iş gücü kapasitesinin, kapasitesinin arttırılması, üretim metotlarında yenilik gibi bir kısım unsurlar sağlanmadan üretim ve imalat planlarına, iş programlarına aykırı hareket edilerek üretim zorlaması nedeniyle hayati tehlike oluşturacak şekilde çalışma biçimleri işin durdurulma sebebi sayılır. İş yerinde durdurulan işlerde izinsiz çalışma yaptıran işveren veya işveren vekilleri üç yıldan beş yıla kadar hapis cezası verilir. Ölümlü iş kazası sebebiyle kamu ihalesinden yasaklama. Madde yirmi beş A. Ölümlü iş kazası meydana gelen maden işyerlerinde kusur yargı kararı ile tespit edilen işveren mahkeme tarafından iki yıl süreyle kamu ihalelerine katılmaktan sıfır beş sıfır bir iki bin iki tarihli ve dört bin yedi yüz otuz beş sayılı Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu'nun yirmi altıncı maddesinin ikinci fıkrasında sayılanlarla birlikte yasaklanır. Kararın bir örneği işverenin siciline işlenmek üzere Kamu İhale Kurumu'na gönderilir ve kurum internet sayfasında ilan edilir. İdari para cezaları ve uygulanması madde yirmi altı. Bu kanunun dördüncü maddesinin ikinci fıkrası, birinci fıkrasının A ve B bentlerinde belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene her bir yükümlülük için ayrı ayrı iki bin Türk Lirası, altıncı maddesinin birinci fıkrası gereğince belirlenen nitelikli iş güvenliği uzmanı veya iş yeri hekimi görevlendirmeyen işverene görevlendirmediği her bir kişi için beş bin Türk Lirası, aykırılığın devam ettiği her ay için aynı miktar. Diğer sağlık personeli görevlendirmeyen işverene iki bin beş yüz Türk Lirası.
Aykırılığın devam ettiği her ay için aynı miktar. Aynı fıkranın B, C ve D bentlerinde belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene her bir ihlal için ayrı ayrı bin beş yüz Türk Lirası. Ç bendine aykırı hareket eden işverene yerine getirilmeyen her bir tedbir için ayrı ayrı bin Türk Lirası. sekizinci maddesinin birinci ve altıncı fıkralarına aykırı hareket eden işverene her bir ihlal için ayrı ayrı bin beş yüz Türk Lirası. onuncu maddesinin birinci fıkrasına göre risk değerlendirmesi yapmayan veya yaptırmayan işverene üç bin Türk Lirası. Aykırılığın devam ettiği her ay için dört bin beş yüz Türk Lirası. dördüncü fıkrasında belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene bin beş yüz Türk Lirası. on bir ve on ikinci maddeleri hüküm, hükümlerine aykırı hareket eden işverene uyulmayan her bir yükümlülük için bin Türk Lirası. Aykırılığın devam ettiği her ay için aynı miktar. on dördüncü maddesinin birinci fıkrasında belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene her bir yükümlülük için ayrı ayrı bin beş yüz Türk Lirası. İkinci fıkrasında belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene iki bin Türk Lirası. Dördüncü fıkrasında belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen sağlık hizmeti sunucuları veya yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularına iki bin Türk Lirası. on beşinci maddesinin birinci ve ikinci fıkralarında belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene sağlık gözetimine tabi tutulmayan veya sağlık raporu alınmayan her çalışan için bin Türk Lirası. on altıncı maddesinde belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene bilgilendirilmeyen her bir çalışan için bin Türk Lirası. on yedinci maddesinde belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene her bir aykırılık için çalışan başına ayrı ayrı beş yüz Türk Lirası. on sekizinci maddesinde belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene her bir aykırılık için ayrı ayrı bin Türk Lirası. yirminci maddesinin birinci ve dördüncü fıkralarında belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene bin Türk Lirası. üçüncü fıkrasında belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene bin beş yüz Türk Lirası. yirmi ikinci maddesinde belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene her bir aykırılık için ayrı ayrı iki bin Türk Lirası. yirmi üçüncü maddesinin ikinci fıkrasında belirtilen bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyen yönetim ve yönetimlere beş bin Türk Lirası. yirmi dördüncü maddesinin ikinci fıkrasında belirtilen iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili konularda ölçüm, inceleme ve araştırma yapılmasına, numune alınmasına veya eğitim kurumları ile ortak sağlık ve güvenlik birimlerinin kontrol ve denetimi yapılmasına engel olan işverene beş bin Türk Lirası.
yirmi beşinci maddesinin altıncı fıkrasında belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene ihlale uğrayan her bir çalışan için bin Türk Lirası, aykırılığın devam ettiği her ay için aynı miktar. yirmi dokuzuncu maddesinde belirtilen büyük kaza önleme politika belgesi hazırlamayan işverene elli bin Türk Lirası. Güvenlik raporu hazırlayıp bakanlığın değerlendirmesine sunmadan iş yerini faaliyete geçiren, işletilmesine bakanlıkça izin verilmeyen, iş yerini açan veya durdurulan, iş yerinde faaliyete devam eden işverene seksen bin Türk Lirası. otuzuncu maddesinde öngörülen yönetmeliklerde belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene uyulmayan her bir hüküm için tespit edildiği tarihten itibaren aylık olarak bin Türk Lirası. Çalışanlarına standartlarına uygun ve C E işaretli kişisel koruyucu donanım temin etmeyen işverenlere, işverenler çalışan başına beş yüz Türk Lirası. Yeraltı maden işletmelerinde çalışanların bulundukları yeri ve giriş çıkışlarını gösteren takip sistemi kurmayan işverenlere çalışan başına beş yüz Türk Lirası idari para cezası verilir. Bu kanunda belirtilen idari para cezaları, cezaları on dördüncü maddede belirtilen bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyenlere uygulanacak idari para cezaları hariç gerekçesi belirtilmek suretiyle Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne verilir. on dördüncü maddede belirtilen bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyenler için uygulanan idari para cezaları hariç tahsil edilen idari para cezaları genel bütçeye gelir kaydedilir. on dördüncü maddede belirtilen bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyenlere uygulanacak idari para cezaları ise doğrudan Sosyal Güvenlik Kurumu'nca verilir. Sosyal Güvenlik Kurumu verilen idari para, para cezalarının tebliğ, itiraz ve tahsilinde beş bin beş yüz on sayılı kanun, kanunun yüz ikinci maddesi hükümleri uygulanır. Verilen diğer idari para cezaları tebliğden itibaren otuz gün içinde ödenir. İdari para cezaları tüzel kişiliği bulunmayan kamu kurum ve kuruluşları adına da düzenlenebilir. Bu maddede belirtilen idari para cezaları ondan az çalışanı bulunan işyerlerinden az tehlikeli sınıfta yer alanlar için aynı miktarda, tehlikeli sınıfta yer alanlar için yüzde yirmi beş oranında artırılarak, çok tehlikeli sınıfta yer alanlar için yüzde elli oranında artırılarak on ile kırk dokuz çalışanı bulunan işyerlerinden az tehlikeli sınıfta yer alanlar için aynı miktar, tehlikeli sınıfta yer alanlar için yüzde elli oranında artırılarak, çok tehlikeli sınıfta yer alanlar için yüzde yüz oranında artırılarak, elli ve daha fazla çalışanı bulunan işyerlerinden az tehlikeli sınıfta yer alanlar için yüzde elli oranında artırılarak, tehlikeli sınıfta yer alanlar için yüzde yüz oranında artırılarak, çok tehlikeli sınıfta yer alanlar için yüzde iki yüz oranında artırılarak uygulanır.
İşin durdurulması halinde durdurmaya sebep olan fiilden dolayı ilgili idari para cezası uygulanmaz. Çalışan sayısıyla çarpılarak verilen idari para cezalarında üçüncü fıkra hükümleri uygulanmaz. on dördüncü maddede belirtilen bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyenler için uygulanan idari para cezaları hariç olmak üzere bu kanuna göre tahsil edilen idari para cezaları iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili eğitim ve araştırma geliştirme projelerine ilişkin harcamalarda kullanılır. Bu amaçla ihtiyaç duyulan ödenek bakanlık bütçesinde öngörülür. Söz konusu ödeneğin kurulmasına ilişkin usul ve esaslar bakanlık ve ile Maliye Bakanlığı'nca müştereken belirlenir. Hüküm bulunmayan haller ve muafiyet. Madde yirmi yedi. Çalışanların tabi oldukları kanun hükümleri saklı kalmak kaydıyla bu kanun hüküm bulunmayan hallerde dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun bu kanuna aykırı olmayan hükümleri uygulanır. Bu kanuna göre düzenlenen kağıtlar damga vergisinden, işlemler harçtan müstesnadır. Bakanlık bu kanuna göre yapılacak iş ve işlemlere ait her türlü belge ve bilgiyi elektronik ve benzeri ortamlar üzerinden isteyebilir, arşivleyebilir. Bu ortamlar üzerinden onay, yetki, bilgi ve belge verebilir. beşinci bölüm. Çeşitli ve geçici hükümler. Bağımlılık yapan maddeleri kullanma yasağı. Madde yirmi sekiz. İş yerine sarhoş veya uyuşturucu madde almış olarak gelmek ve iş yerinde alkollü içki veya uyuşturucu madde kullanmak yasaktır. İşveren iş yeri eklentilerinden sayılan kısımlarda ne gibi hallerde, hangi zamanda ve hangi şartlarla alkollü içki içilebileceğini belirleme yetkisine sahiptir. Aşağıdaki çalışanlar için alkollü içki kullanma yasağı uygulanmaz. Alkollü içki yapılan işyerlerinde çalışan ve işin gereği olarak üretileni denetlemekle görevlendirilenler. Kapalı kaplarda veya açık olarak alkollü içki satılan veya içilen işyerlerinde işin gereği alkollü içki içmek zorunda olanlar. İş yerinin niteliği gereği müşterilerle birlikte alkollü içki içmek zorunda olanlar. Güvenlik raporu veya büyük kaza önleme politika belgesi. Madde yirmi dokuz. İşletmeyi başlatmadan önce büyük endüstriyel kaza oluşabilecek iş yerleri için iş yerlerin büyüklüğüne göre büyük kaza önleme politika belgesi veya güvenlik raporu işveren tarafından hazırlanır. Güvenlik raporu hazırlama yükümlülüğü bulunan işveren, hazırladıkları güvenlik raporlarının içerik ve yeterliliklerini bakanlıkça incelenmesine müteakip işyerlerini işletmeye açabilir. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çeşitli yönetmelikler. Madde otuz. Aşağıdaki konular ile bunlara ilişkin usul ve esaslar bakanlıkça çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir.
İlgili bakanlıkların görüşü alınarak iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması, sürdürülebilmesi ve mevcut durumun iyileştirilmesi amacıyla iş yeri bina ve eklentileri, iş ekipmanı, işin her safhasında kullanılan ve ortaya çıkan maddeler, çalışma ortam ve şartları, özel risk taşıyan iş ekipmanı ve işler ile işyerleri, özel politika gerektiren grupların çalışması, işin özelliğine göre gece çalışmaları ve postalar halinde çalışmalar, sağlık kuralları bakımından daha az çalışması gereken işler, gebe ve emziren kadınların çalışma şartları, emzirme odaları ve çocuk bakım yurtlarının kurulması veya dışarıdan hizmet alınması ve benzeri özel düzenleme gerektirebilecek konular ve bunlara bağlı bildirim ve izinler ile bu kanun uygulanmasına yönelik diğer hususlar. İş sağlığı ve güvenliği hizmetleri ile ilgili olarak çalışan sayısı ve tehlike sınıfı göz önünde bulundurularak hangi iş yerlerinde iş, iş yeri sağlık ve güvenlik birimi kurulacağı, bu birimlerinin fiziki şartları ile birimlerde bulundurulacak donanım. İş yeri sağlık ve güvenlik birimi ile ortak sağlık ve güvenlik biriminde görev alacak iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personeli nitelikleri, işe alınmaları, görevlendirilmeleri, görev, yetki ve sorumlulukları, görevlerini nasıl yürütecekleri, iş yerinde çalışan sayısı ve iş yerinin yer aldığı tehlike sınıfı göz önünde bulundurularak askeri çalışma süreleri, iş yerlerindeki tehlikeli hususları nasıl bildirecekleri, sahip oldukları belgelere göre hangi iş yerlerinde görev alabilecekleri, İş sağlığı ve güvenliği hizmeti sunacak kişi, kurum ve kuruluşların görev, yetki ve yükümlülükleri, belgelendirilmeleri ve yetkilendirilmeleri ile sunulacak hizmetler kapsamında yer alan sağlık gözetimi ve sağlık raporları, kuruluşların fiziki şartları ile kuruluşlarda bulundurulacak personel ve donanım. İş sağlığı ve güvenliği hizmeti sunan kişi, kurum ve kuruluşlardan iş yeri tehlike sınıfı ve çalışan sayısına göre hangi şartlarda hizmet alınacağı, görevlendirilecek veya istihdam edilecek kişilerin sayısı, iş yerinde verilecek hizmet süresi ve belirlenen görevleri hangi hallerde iş yerinin kendisini üstlenebileceği. İş, iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personeli eğitimleri ve belgelendirilmeleri, ünvanlarına göre kimlerin hangi sınıf belge alabilecekleri, iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personeli eğitim verecek kurumların belgelendirilmeleri, yetkilendirilmeleri ile, ile eğitim programları ve bu programlarda programlarda görev alacak eğiticilerin niteliklerinin belirlenmesi ve belgelendirilmeleri, eğitimlerin sonunda yapılacak sınavlar ve düzenlenecek belgeler. elliden az çalışanı bulunan ve, ve az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin üstlenmesine ilişkin eğitim programları, eğitimin süresi ve eğiticilerin nitelikleri ile görevlendirmeye, görevlendirmeye ilişkin hususlar.
Risk değerlendirmesi ile ilgili olarak risk değerlendirmesinin hangi iş yerlerinde ne şekilde yapılacağı, değerlendirme yapacak kişi ve kuruluşların niteliklerinin belirlenmesi, gerekli izinlerin verilmesi ve izinlerin iptal edilmesi. Sağlık Bakanlığı görüşü alınarak iş yerlerini iş yerlerinde, işverenlerin iş yerlerinde bu kanun kapsamında yapmakla yükümlü oldukları kişisel maruziyeti ve çalışma ortamına yönelik gerekli kontrol, inceleme ve araştırmalar ile fiziksel, kimyasal ve biyolojik etmenlerle ilgili ölçüm ve laboratuvar analizlerinin ulusal analizlerin usul ve esasları ile bu ölçüm ve analizleri yapacak kişi ve kuruluşların niteliklerin belirlenmesi, gerekli yetkilerin verilmesi ve verilen yetkilerin iptali ile yetkilendirme ve yetkilendirme ve belgelendirme bedelleri, yapılan işin niteliği, çalışan sayısı, iş yerinin büyüklüğü, kullanılan, depolanan ve üretilen maddeler, iş ekipmanı ve iş yerinin konumu gibi hususlar dikkate alınarak acil durum planlarının hazırlanması, önleme, koruma, tahliye, ilk yardım ve benzeri konular ile bu konularda görevlendirilecek kişiler. Çalışanlara ve temsilcilerine verilecek eğitimler, bu eğitimlerin belgelendirilmesi, iş sağlığı ve güvenliği eğitimi verecek kişi ve kuruluşlarda aranacak nitelikler ile mesleki eğitim alma zorunluluğu bulunan işler. Kurulun oluşumu, görev ve yetkileri, çalışma usul ve esasları, birden çok kurul bulunması halinde bu kurullar arasında koordinasyon ve işbirliği. İş yerlerinde işin durdurulması hangi işlerde risk değerlendirmesi yapılmamış olması durumunda işin durdurulacağı, durdurma sebeplerini gidermek için mühürlerin geçici olarak kaldırılması, yeniden çalışmaya izin verilme şartları, çok tehlikeli sınıfta yer alan, sınıfında yer alan başta maden ve yapı olmak üzere iş yerlerinde acil durdurmayı gerektiren hususlar, acil hallerde işin durdurulmasına karar verilinceye kadar geçecek sürede alınacak tedbirlerin uygulanması. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ile müştereken büyük endüstriyel kazaların önlenmesi ve etkilerinin azaltılması için alınacak tedbirler, büyük endüstriyel endüstriyel kaza oluşabilecek iş yerlerinin belirlenmesi ve sınıflandırılması, yeni kurulacak veya halen faaliyette bulunan işyerleri için büyük kaza önleme politika belgesi veya güvenlik raporlarının hazırlanması, incelenmesi, güvenlik raporu olmaması durumunda işin durdurulması veya işin devamına izin verilmesi ve büyük endüstriyel kazaların önlenmesi ve etkilerin azaltılmasına ilişkin diğer hususlar. Birinci fıkranın B bendine göre iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeline dair çıkarılan yönetmelikte yer alan iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli eğitimi programları, çalışma süreleri, görev ve yetkilerine ilişkin hususlarda Sağlık Bakanlığı'nın uygun görüşü alınır.
Maden işyerlerinde hangilerinde sığınma odalarının kurulabileceği ve bu odaların teknik özelliklerine dair usul ve esaslar bakanlıkça bir yıl içinde çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir. Bu teknik özellikler usul, ulusal ve uluslararası standartlara uygun olarak belirlenir. Belgelendirme, ihtar ve iptaller. Madde otuz bir. İş sağlığı ve güvenliği hizmeti sunan, ölçüm ve analizleri yapan kişi, kurum, kuruluşlar ve eğitim kurumları ile ilgili olarak yetkilendirme ve belgelendirme bedelleri bu kişi ve kurumlara getirilen kuralların ihlali halinde hafif, orta ve ağır ihtar olarak kayda alınması ile yetki belgelerin geçerliliğinden doğrudan veya ihtar puanları esas alınarak askıya alınması ve iptaline dair usul ve esaslar bakanlıkça belirlenir.